Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kıssasında çıkış bölümüne geldik. Yani Mısır'dan Kenan'a doğru çıkış. Bismillahirrahmanirrahim. El-Huruc neydi? Çıkmak demekti. Ve dâkat, dar geldi, ala Beni İsrail. Evet, bu ala dâka ile geliyor. Dar gelmeye başladı. Dar geldi. Ardu Mısır. Mısır toprağı, Mısır yeri, Mısır yurdu. Ve hiye vasiatun. Bakın burası hal cümlesidir. Yani genişliğine rağmen, yani geniş halde olduğu halde İsrailoğullarına dar geldi. Ve mâ yesna'ûne, ne yapacaklardı? Bu sana'a yapmak. Ne yapacaklardı? Bir hısbi Mısır. Mısır'ın bolluğunu, bereketini ve hayratiha ve nimetlerini. Evet, ne yapacaklardı? Ve hum fi sicnin. Bakın burası da hal oldu. Nasıl bir haldeyken? Onlar zindandayken. Yani zindanda gibi yaşarken Mısır'ın bolluğunu ne yapacaklardı? Yezûkûne, tadıyorlardı. Külle yevmin. Her gün sunufen. Hani sunuf sınıf demek. Yani çeşitlerini tadıyorlardı. Minel azabi, azabın, vel hevan. Hevan ise hakaret demek. Aşağılamak yani. Aşağılamanın her çeşidini tadıyorlardı her gün. İlâ meta, ne zamana kadar, yasbirûne, sabredeceklerdi. Eleysu, değiller miydi? Bu leyse, bakın başına da e gelmiş. Değiller miydi? Beni Adem, Adem oğlu değiller miydi? Ki yeş'urûne, hisseden, bil eza, eziyetle, el elem. Elem hisseden Adem oğlu değiller miydi? Yani bir eziyetle karşılaştıklarında onlar da acı hissediyorlardı. Evet, burada yeş'urûne nedir? Leyse'nin haberidir. Vav ise leyse'nin ismidir. Peki, ve evhallahu, Allah vahyetti ila Musa, Musa'ya en yesriye, ne yapmasını, yürütmesini, daha doğrusu yürümesini, neyle? Bakın bi burada beraber manası verecek. Beni İsrail'le, yani İsrailoğullarıyla yürümesini emretti. Leylen, gece, yehruce bihim, onlarla çıkmasını, min Mısır, Mısır'dan çıkmasını emretti. Evet, burada şu eni burası içinde düşüneceğiz. En yehruce yani.
Peki ve ahasse hissetti. Bizalike bunu şurtatu Firavun. Firavun'un polisleri hissetti. Ve lehum onların vardı uyunul gurab. Evet, bu artık klişe bir ifade oldu. Yani karga gözleri vardı. Şametun nemil ve karınca burunları vardı. Ve ehberu haber verdiler. Bizalike bunu Firavun'a haber verdiler. Sare yürüdü, Musa yürüdü, bi Beni İsrail, İsrail oğullarıyla yürüdü. Filleyl gecede, yani karanlıkta. Nahvel ardil mukaddese, yani mukaddes topraklara yürüdü. Evet, nahve tarafına demek. Yani mukaddes arz mukaddes tarafına yürüdü. Ve humüthne aşere sıptan. Onlar 12 boy idi. Bu sıptan hani kabile manasında boy. 12 boy idi. Kulli sıptın ve her boyun aleyhi başında vardı. Ne? Emir. Bir emir vardı. Yani her kabilenin başında bir kabile lideri vardı. Ve tariku yol ile Şam. Şam'a giden yol. Tarikun vadihun ma'lumun. Yani Mısır'dan Şam'a giden yol bilinen, bakın bilinen açık bir yoldu. Yani herkesin bildiği net, açık bir yoldu. Berrun yasılu beynel berreyni. İki kara arasında bir neydi? Toprak. Yani bir yol vardı. İki kara arasında bir yol. Vakat cazehu geçmişti onu. Musa merrateyn. İki defa geçmişti. Burada iki defa derken bir dipnot düşmüş. Ne diyor? Merraten zehaben ila Medyen. Bir defasında Medyen'e gidiş. Bakın zehaben gidiş. Ve merraten iyaben ila Mısır. Bir defasında Mısır'a dönüş. Yani gidiş geliş yani. Gidiş gelişle iki defa geçmişti. Dolayısıyla o yolu biliyordu ve o yoldan ne yaptılar? Gittiler. Velakinne fakat Musa erade emren bir iş istedi. Yani Musa bir şey diledi. Burada erade lakinnenin haber cümlesi oldu. Bir iş diledi ve eradallahu emren. Yani Allah ise başka bir iş diledi. Ve kâne mâ eradehullah. Ve Allah'ın muradı yani dilediği oldu. Evet, Musa oradan götürmek istedi. Allahu Teala ise başka yerden. Ehta'a ne? Hata yaptı yani şaşırdı. Musa neyi? Et-tarika yolu şaşırdı. Ve haythu yerde ehta'a Musa. Musa'nın hata yaptığı yani şaşırdığı yerde esabel kader, kader yani takdir ilahi erişecekti. Yani erişti. Yani Allahu Teala'nın takdiri erişecek, gelecek.
Zanne Musa, Musa sandı, zannetti, sanıyordu. Ennehu onun yesiru yürüdüğünü, kendisinin yürüdüğünü bir Beni İsrail, İsrailoğullarıyla nereye? İlâ canibi şimal veya şemal de olabilir. Yani kuzey tarafına yürüdüğünü sanıyordu. Yani İsrailoğullarıyla birlikte kuzey tarafına, yani o karadan gittiğini sanıyordu. Feiza bihim birden, bakın bu iza dedik ya zamirin başına gelince birden onlar fi zalamil leyl gecenin karanlığında ila canibi şark, şark tarafında olduklarını, yani şark tarafına gittiklerini ne yaptılar? Fark ettiler. Bu fe iza bihim birden fark ettiler veya birden gördüler. Peki devamında ve iza bihim ve yine birden onlar emamel bahril ahmer, yani Kızıl Deniz'in önünde olduklarını ne yaptılar? Fark ettiler. Evet, kuzeye gideceklerine doğuya gitmişler ve Kızıldeniz'in önüne gelmişler. Tetelatamu emvacuhu. Nasıl Kızıldeniz? Dalgaları çarpan, artık dalgaları kıyıya çarpıyor. Evet. Öyle bir Kızıldeniz. O denizin önüne geldiklerini fark ettiler. Ya hafız, yani Allah korusun. Ya satir, yani Allah muhafaza. Bakın ya satir de bu ya hafız gibi, iyazu billah gibi. Eyne nahnu, biz neredeyiz? Kânel cevap, cevap ne oldu? İnnena biz emamel bahir, denizin önündeyiz. Veltefetu döndüler. Veltefetu dönüp bakmak aslında. Evet, dönüp baktılar. İlel vera, geriye baktılar. Fe iza, bakın yine birden ne gördüler? Bi gubarin sati'in. Parlak bir duman. Yani bu satı net demek. Yani net böyle şüpheli değil, kesin. Kesin net bir duman gördüler. Ve izâ bi cundun azim. Ve o sırada, tam o sırada büyük bir ordu. Yani o dumanın içerisinde büyük bir ordu. Kad sedde. Sedde ne yapmış? Seddetmişti. Yani kaplamıştı, kapatmıştı. El ufuke. Ufku. Evet, birden işte büyük bir ordunun ufku kapladığını gördüler, fark ettiler. Hünalike, burada irtefaatil esvat. Ne oldu? Burada sesler yükseldi. Yani insanların itirazları, sesleri, bağırışları yükseldi. İrtefaat yükseldi demek. Ve ne dediler? Yebne İmran. Ey İmran'ın oğlu dediler. Yani Musa, ey Musa yani. Ey İmran'ın oğlu, mâzâ enkerte minna.
Yani bizden nasıl nefret ettin ki? Bu enkerte birçok manaya gelir. Yani bizi nasıl kınadın ki? Yani bize nasıl kızdın ki? Veya işte bizi nasıl yabancıladın ki? Evet, bizden nasıl nefret ettin ki? Hatta ta ki ne yaptın? Debberte. Debberte ne yapmak? Planlamak değil mi? Hani debbere yüdebbiru ve müdebbir diyoruz. Allahu Teala'nın Esma-i Hüsna'sından el müdebbir, planlı, evirip çeviren demek, planlayan. Hatta debberte katlena, ta ki bizim öldürmemizi planladın. Yani bizden nasıl nefret ettin ki ta ki bizim ölümümüzü ne yaptın? Düşündün, planladın. Ve ci'te bina. Ve ci'te bina, bizi getirdin. Evet, bizi getirdin. İla şattıl bahri, denizin kenarına, kıyısına. Bakın şattıl bahr, denizin kıyısına getirdin. Liyeqtulena, bizi öldürmesi için. Firavun'un bizi öldürmesi için. Burada li'den sonra gizli bir en edatı var. O burayı nasb ediyor dedik. Na öne geçmiş, mef'ulün bihtir. Firavun ise liyektulena faildir. Nasıl bir öldürüşle? Bakın bu katle ne oldu? Mef'ulü mutlak oldu. Katlel firan. Yani firan ne? Fare yani. Fare öldürür gibi öldürmesi için. Haytu yerde la firare, yani firarın, kaçışın olmadığı ve la necate ve kurtuluşun olmadığı yerde. Firavun'un bizi fare gibi öldürsün diye buraya mı getirdin? La nezkuru ileyke suen. Sana bir kötülük yaptığımızda hatırlamıyoruz. La nezkuru hatırlamıyoruz. İleyke sana suen bir kötülük de yaptığımızı hatırlamıyoruz. Felimâda niçin hâzel intikam? Ya o halde bu intikam niçin? Yani bu intikam neyin nesi diye laf etmeye başladılar. Elem yekfike ve devamında ne dediler? Sana yetmedi mi? Bu bakın başta sorudur. Ve bu lem ne yapmış? Bu fiili cezmetmiş. Nasıl? Sondaki illet harfini düşürmüş. Elem yekfike sana yetmedi mi? Ma esabena bize erişen minel cuhdi vel bela. Yani sıkıntı ve bela li eclik senin yüzünden. Senin yüzünden bize erişen, bakın bize isabet eden sıkıntı ve bela sana yetmedi mi de, yetmedi mi ki hatta ci'te bina ilahuna, bizi buraya getirdin. Senin yüzünden o kadar belaya uğradık diyorlar. O kadar sıkıntıya uğradık. Onlar yetmedi. Bir de sen bizi buraya mı getirdin dediler.
Ha huve el bahr emamena, işte deniz emamena önümüzde ve ha huvel adu, işte düşman veraena gerimizde. Ve leyse lena, bizim yok illel mevt, yani ölümden başka bize bir şey yok. Yani sanki sadece öleceğiz, başka çaresi yok gibi seslendiler, bağırıştılar. Hunalike, işte orada, bakın hunalike, orada o sırada ezlemeti dünya, dünya karardı. Azlamet. Dünya bakın manevi müennes, şems gibi karardı. Fi uyuni, gözlerinde Beni İsrail. İsrailoğullarının gözlerinde dünya karardı. Ve zâgatil ebsar. Zâgat kaymak veya yerinden oynamak ve gözler yerinden oynadı. Yani korkudan, dehşetten gözler yerinden kaydı. Vestevlel yes. Ümitsizlik ne yaptı? İstevle kuşattı. İstevle tamamen hükmetmek manasında. Yani ümitsizlik onlarda hükmetti veya ümitsizlik kapladı. Sümme sonra hafetetil esvat. Sesler artık kısıldı. Yani korku öyle bir arttı ki artık bağıracak, ses çıkaracak durumları da kalmadı. Hafetet kısıldı. Hunalike orada tezelzele. Zaten açık bakın, tezelzele sarsıldı. Küllü ahad. Herkes. Herkes sarsıldı. Ve hukka, bakın hukka haklıydı gibi. Yani hak ederdi. Yani o bile haklıydı. Ne? Lil cibal. Dağların bile hakkı vardı. Nasıl dağların? Errasiyat. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Yani sağlam dağlar. O yüksek sağlam dağların bile hakkıydı. Ney? En tezelzele. Sarsılmak. Evet, burası bu hukkanın naibi faili oldu. Yani sarsılmak o anda dağların bile yapacağı şeydi. Dağlar bile bundan sarsılırdı. Velakinne fakat imane Musa, Musa'nın bir Rabbihi, Rabbine imanı lem yetezelzel. Sarsılmadı. Bu ne yaptı? Olumsuz. Lem yetezelzel sarsılmadı. Ve semi'an nas, insanlar duydu. Savtan bir ses duydu. Fihi içinde olan ne olan? Celalün nübüvve, yani peygamberlik heybeti. Bu celale biz heybet manası verebiliriz. Yani peygamberliğin celali olan bir ses duydular. Neydi o ses? Ayet-i kerime bakın. Kella, Musa aleyhisselam ne dedi? Hayır, inne muhakkak ki me'ye benimle beraberdir Rabbi, Rabbim seyehdini, beni doğru yola yani kurtuluş yoluna iletecektir. Bakın burada sonunda normalde beni manasına gelen bir ye zamiri olması lazım. Ama o düşüyor ve o nereye geçiyor? Esre olarak buradaki nuna geçiyor. Yani şu esre neyi anlatıyor?
Ben manasını anlatıyor. Yani Rabbim beni ne yapacak? Doğru yola iletecektir. Yani biraz sabredin, mutlaka yardımı gelecektir dedi. Ve emarallahu Musa, ve geldi. Allahu Teala'nın yardımı. Allah Musa'yı emretti. Burası bakın ikinci mef'ulün bih. Neyi emretti? Musa burada birinci mef'ulün bih. En yadribe ise ikinci mef'ulün bihtir. Vurmasını emretti. Ve biz bu enle yapılan masdara ne diyorduk? Mastar-ı müevvel diyorduk. Vurmasını emretti. Bir asahul asasıyla el bahra denize vurmasını emretti. Fe darabe. Bak buradaki fe atıf harfi ne manası vereceğiz? Cümledeki akışa göre. Bunun üzerine böylece darabe vurdu ve bunun üzerine böylece bakın yine gelmiş fe. İnfelaka, fenfelaka ne oldu? Yarıldı. İnfilak aynı zamanda patlama manasına da geliyor. Hani infilak etti diyoruz. Türkçe'de de kullanıyoruz bunu, bunun mastarını. İnfilak etti yani yarıldı, patladı. El bahr deniz. Deniz infilak etti. Ve kâmel mâ'u su kalktı. Bu kâme irtefa'a burada irtefa'a manasında yani yükseldi. Su kalktı. Ala kulli canibin her tarafa yani her tarafa sular kalktı. Yani sular dağ gibi yükseldi. Bakın burada söylüyor zaten kel cibali dağlar gibi kalktı. Ve izesna aşere. Bu isna aşerenin başındaki hemze vasıl hemzesidir. Dolayısıyla hareketsiz olacak ortada. Ve iza o sırada isna aşere tarikan. Bakın bu iza isimlerin, zamirlerin başına gelince ne diyorduk? O sırada birden oldu. Birden isna aşere tarikan ne oldu? 12 yol. 12 yol ortaya çıktı. 12 yol oldu. Li isney ve li isney aşere sıptan. 12 boy için, 12 kabile için 12 yol denizden ortaya çıktı. Likulli sıptın tarikun. Yani her boy, yani her kabile için tarikun bir yol. Ve sârel kavm, o kavim yürüdü. Aminine. Yani güvenli bir halde. Burası da yine ne oldu? Hal oldu. Kavmin hali. Güvenli bir halde yürüdüler. Ve vasalu ulaştılar. Ulaştılar ila berril emni ve selam. Nereye ulaştılar? Emniyet ve selamet yerine ulaştılar. Evet. Emniyet ve yani güven ve selamet yerine ulaştılar. Biz de burada kalacağız. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.